Herkese merhabalar. Başlıktan da anladığınız üzere nişan hazırlıkları tarzında bir videoyla sizlerle birlikteyim. Aslında ben bu videonun biraz daha böyle vlog tarzında olmasını hayal ediyordum. Gerçi yine biraz sohbet ettiğimiz, biraz vlog tarzında olan bir video olacak ama benim her şeyi çok detaylı çekemememden kaynaklı biraz arada böyle görüntülerin arasına şu şekilde gireceğim. Aslında biraz gelecekten geliyorum gibi bir şey oldu. Çünkü sizlere ne yaptığımızı hem anlatıp hem göstermek istiyorum. Eğer sadece böyle videoları koyarsam ne olduğunu anlamayacaksınız. Temmuz ayında nişanımız var. Aslında şu an Temmuz ayına girdik bile, öyle de söyleyebilirim. Fakat işte Haziran ayından itibaren işte hazırlıklar başladı. İzlediğiniz videoların çoğu biraz böyle Haziran ayından olmuş olacak. Nişanımız var dediğim gibi, zaten sözü, istemeyi, yani istemenin olduğu, isteme hazırlıklarının olduğu videoları sizlerle paylaşmıştım. Onları da dilerseniz aşağıya linklerini bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Sıra geldi nişana. Malum korona dönemindeyiz ve acaba yapsak mı, nasıl olacak vesaire, herkesin aklında olan sorular bizde de vardı. Ve en son artık yani geçmiyor <laughs> ve biz hala hani Mart ayının, Mart'ın birinde isteme olmuştu ve hala yüzüklerimiz falan yok. Yani öyle beklemede kaldık. En azından dedik böyle aile içerisinde bir nişan yapalım. Sadece akrabalarımız ve sevdiğimiz işte arkadaşlarımızın olduğu, çok yakınlarımızın olduğu, çok fazla hani böyle düğün gibi bir nişan olmayacak. Ama daha sonra düşündük ki hani böyle bir nişanı evde yapamayız özellikle bu dönemde. Daha sonra ne yapalım ne yapalım diye düşünürken işte ben hep böyle zaten kırda, yeşillikte bir nişan hayal ediyordum. Bilmiyorum, ya da nişan töreni ya da herhangi düğün olabilir, herhangi bir şeyin açık havada olmasını hayal ediyordum. O yüzden böyle biz de bir mekan arayışına girdik. Zaten oradan görüntüler var. Birkaç tane mekana baktık, kapalı mekanlara baktık, açık mekanlara baktık. Hani böyle kişi sayısının az olabileceği şekilde. Bir de <clears throat> korona sebebiyle de hani mekan sayılarında hiçbir açıklama yapılmamıştı. Hani nasıl olacak, 3'e mi bölünecek? Yani atıyorum 900 kişilik bir mekana 300 kişi mi çağırıyorsunuz ya da 300 kişiliğe 100 kişi mi çağırıyorsunuz bilemediğimiz için biz birazcık daha aslında kişi sayımızın 2-3 katını üzerinde bir mekan tuttuk. Böyle dediğim gibi sadece hani yakınlarımızın işte halalar, amcalar, teyzeler, ondan sonra arkadaşlarımız, yani böyle gerçekten hani birinci derece ya da maksimum ikinci derece yakınlarımızın olduğu bir nişan planladığımız için de böyle bir kafenin bahçesini tuttuk yeşillik olarak. Ben oranın görüntülerini göreceksiniz. Orada bir nişan olacak. Bilgilerini falan daha sonra paylaşırım ben oranın. Benim hayalim hani hep böyle yeşillikte olmasını istediğim için de o köşe kısmındaki yeşillik beni bayağı bir etkiledi. Orada hani güzel fotoğrafların çıkabileceğini düşündüm. Çünkü ben fotoğraflara çok önem veriyorum. Fotoğrafların çıkabileceğini düşündüm. Aynı şekilde güzel bir şekilde dekor edebileceğimizi düşündüm. Ve öylece bir mekanı tutarak işe başladık. Ardından annemle çarşıya gittik. Çarşıda bir takım alışverişler yaptık. Onların hepsinin görüntülerini göreceksiniz. Böyle organizasyonla anlaşmak istemedim. Çünkü mekanda zaten hani belirli şeyler vardı. Orada organizasyonlar da düzenleniyor. İşte doğum günü partileridir, minik nişanların falan olduğu bir mekan. O yüzden orada da zaten belirli bir masalar, işte süslemeler vesaireler bulunuyordu. Biz de onların elindekilere göre eksik şeyleri tamamlayacağız. Tamamlamak istedik daha doğrusu. Ben organizasyonları sevmiyorum gerçekten. Yani tabii ki herkesin kendi fikridir. Saygı duyarım. Ama biz istemede de öyle yapmıştık. Her şeyi böyle kendimiz falan hazırlamıştık. Böyle olunca daha güzel oluyor. Ben şöyle düşündüm. Hani organizasyona vereceğimiz parayla belki de bir o kadar para harcayabilirsiniz ama her şeyi kendimiz alıp kendimiz yaparsak onlar ileride bize hatıra olarak kalır. Çünkü onlar ne yapıyorlar? Hazırlıyorlar, hop o gece alıyorlar, götürüyorlar. Bir daha yani sadece görsel olarak kalmış oluyor. Elinizde ürünler kalmamış oluyor falan. Neyse biz de işte hem o mekanda da tabii ki bazı şeylerin olmasına güvenerekten organizasyonla anlaşmıyoruz. Annemle birlikte çarşıya çıktık. İşte ben birazcık daha Pinterest'te, bu aralar Pinterest'ten çıkamıyorum zaten kesinlikle. Oradaki fikirlere bakıyorum, işte yabancıların dekorasyonlarına falan filan bakıyorum derken bir takım alışverişler yaptık. Zaten nişan hazırlıklarını vesaire bunların hepsinin detaylı videoları gelecek. Sadece bu videomuz biraz böyle hem açıklama tarzında hem kısa bir video olacak. Sadece görüntüleri göreceğiniz bir video olacak. Annemle birlikte birkaç kere çarşıya çıktık. İlk olarak tabii ki <clears throat> kıyafet almakla işe başladık. Ben bir sürü kıyafet denedim. Onların hepsinin görüntülerini göreceksiniz zaten. Ben bir sürü kıyafet denedim. Bir de bu şu an korona dönemi olduğu için açıkçası her dükkana da giremedim. İnternete baktım. İnternette çok fazla beğenemedim. Bir de sonuçta bilmiyorum kalitesi nasıl geleceğini bilemediğim için de internete güvenemedim. Burada böyle sayılı işte birazcık daha isim yapmış ya da işte biraz daha kaliteli mağazalara, daha çok hani bu korona açısından da güvenebildiğim mağazalara girdik. Orada bir sürü elbise, bir sürü demeyeyim de yine bir 10-15'e yakın <laughs> elbise denedim. Ve sonunda nişan elbisesini de aldık. Ama tabii ki onu göstermeyeceğim. Belki de gösteririm ya da farklı rengini falan gösteririm, bilmiyorum. Sonuç olarak ona da karar vermiş olduk. Onu hallettik. 2 gün çarşıya gittik sadece ve 2 günde aslında hallettim nişan kıyafetini.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Tadilattaydı. Bugün gidip alabildik. Zaten terziden yeni geldi. Ama elbiseyi göstermeyeceğim. Bunu anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Zaten ileriki belki bir ya da bir iki video sonra nişan videosunda zaten hepsini göreceksiniz. Şimdi bunun içerisinde olduğu için bu arada şöyle söyleyebilirim. Uzun bir elbise tercih ettim. Şu kadarını söyleyebilirim. Uzun bir elbise tercih ettim. Kısalara bakmadım bile. Hatta böyle denediğim birkaç kıyafetten de bunu anlamışsınızdır. Bakalım. Umarım saç makyajla vesaire istediğimiz gibi güzel bir şekilde durur. Şimdi bunu asalım. Böyle. Aynı zamanda masanın üzerine dekor şeylerine bakmaya başladık. Ben birazcık daha böyle ahşap, kütük tarzında şeyler istiyorum. İşte bu yüzüklerin kesileceği tepsi falan oluyor ya, onu direkt böyle bir kütük aldık. Onu annem falan süsleyecek. Zaten o aşamaları da hep çekeceğim ilerleyen videolarda. Onun yanına bir çiçek aldık. Ondan sonra bizim sözde belki hatırlıyorsunuzdur, böyle altın, altın değil de böyle gold detaylı bir şey vardı, kutu vardı içi cam olarak. Onun bu sefer altıgenini aldık ama minik, sadece yüzüklerin konulabileceği bir kutu o. İçerisine böyle yapraklar koyarız. Üzerine de yüzükleri koyarız diye düşündük. Kısacası böyle sade, basit bir masa olacak. Zaten ben hani şöyle olmayacak. Arkada tak, tak deniyor galiba onlara. Onun önünde masalı bir şey hayal etmiyorum. Sadece tak olsun. Büyük ihtimalle o da makromeden olacak. Normalde ben böyle çiçekli şeylere özenmiştim ama mekanda makrome yapıyorlar. Sonra düşündüm, makrome de gayet güzel duruyor. Büyük ihtimalle makrome olacak. Yana ayrıyeten bir masa gelecek. O masanın üzerinde işte biz kendimiz süsleyeceğiz. Hatta pastayı bile, yani mekanda pasta verilecek ama hani görüntü olsun diye böyle minik pastayı bile belki biz yapabiliriz. Yani sırf masayı süslemek adına. Üzerindeki işte şeyleri yine biz dekore edeceğiz. Öyle söyleyeyim size. Hediyelik olarak da yine kendimiz yapabiliriz diye düşündük. Fakat zaten istemede sukulent kaktüs tarzında şeyler de atmıştık. Bu sefer farklı bir hediye olsun istedim. Çünkü yine zaten benzer kişiler gelecek. O yüzden hani farklı bir hediye olması açısından benim böyle senelerden beri ben böyle mum, benim zaten en sevdiğim şeyler kaktüs, sukulent, mumdur. İşte bardak, kupa tarzı şeyleri seviyorum. Böyle bir şey dağıtamayacağımız için mum istiyordum. Ve kendimiz yapabilir miyiz acaba mumu diye de gerçekten çok düşündük. İşte böyle gittik bakındık falan böyle kendimiz mum yapabilir miyiz ama gerçekten kendimiz yapsaydık hem çok uğraştırıcı olacaktı hem de fiyat açısından hemen hemen aynı oluyor. Yani hazırla. O yüzden internetten bir yerden mumları da sipariş verdim. Onlar da gelecek. Geldiğinde zaten ilerleyen vloglarda onları da sizlerle paylaşıyor olurum.
Benim bayağı bir içime sindi. Umarım güzel bir şekilde gelir. İçime siner yani hediyelikler. Her şey sade az. Yine her şey aslında böyle sade. Sonra böyle fotoğraflarımızın anı çerçevesi var Sosyopix'ten. Onu bastırdım dekorasyon olarak. Ardından bir şey aldım. Evet, yine nişan yerinde kullanmak için Sosyopix'ten sipariş vermiştim. Bunu da sizlerle birlikte açmak istedim. İçerisinde ne var diyecek olursanız bu bir anı. Bu böyle dışı biliyorsunuz tahta değil de anı köşesi yapabileceğiniz bir şey. İçerisinde fotoğraflarımızı çıkarttırdım. Böyle iplerle onları asacağız. Artık bilmiyorum, böyle biliyorsunuz hani takı olayı olmayacağı için böyle takı köşe. Tabii ki bunların hepsini ben Pinterest'ten gördüm. Pinterest bu süreçte gerçekten çıkmadığım yer oldu diyebilirim. Sizlerle de birlikte açmak istedim. Gelin birlikte açalım. Bayağı da bir büyükmüş. O kadar küçük bir şey de değil. Daha küçük bekliyordum nedense. Ama değil. Ben Sosyopix'i gerçekten çok seviyorum. Yine güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi kutunun içerisinden şu şekilde çıktı. Burası orijinal ahşapmış. Zaten belli oluyor. İpleri içinden çıkmadı. Onlar büyük ihtimalle şunun içerisinde diye düşünüyorum. Burada ne varmış bakalım. Ha evet. <laughs> Kendi kendime not yazmam da. İlla böyle bir şey aldığımda illa onu ya böyle hediye paketine koyuyorum ya da şöyle kendime not yolluyorum. Bir de bunları sonra saklıyorum. Böyle bir huyum var. <laughs> Sizde de var mı bilmiyorum ama her şeyi böyle yazmayı seviyorum. Neyse, bunlar burada. Şunun içerisinde de fotoğraflar var. Sosyopix eskiden kartlara çıkardığı için mat bir baskıda çıkarıyordu. Şimdi bir önceki siparişimde biliyorsunuzdur bu sözden sonra yine fotoğraf çıkarmıştım albüme. Onun da linkini buraya bir yere koyarım, bakarsınız oradan. Oradaki fotoğrafları parlak çıkarttım. Gerçekten çok güzeldi kalitesi. Matlar biraz daha böyle ne bileyim kartona çıkarmış gibi hissiyat veriyordu. Bu daha güzel. Bunları da yine parlak çıkarttırdım. Böyle bayağı bir büyük ölçüleri yazıyordu zaten. Yine ben bunun linkini de aşağıya koyarım. Oradan bakabilirsiniz siz de. İleride de hani kullanılabilecek bir şey olduğu için bence güzel bir şey. Bakın boyutu da şöyle. Yani ne kadar boyutu da şöyle. Çok küçük değil, çok aşırı büyük de değil. Bence ideal boyu var diye düşünüyorum. Bakalım şimdi bunları açalım. Ups. İçinden böyle mandallar çıktı. Herhalde bu arada bunun içerisinde 20 tane resim vardı. İşte şu mandallar var ve bir de bu ip var. Bu ipleri geçireceksiniz. İçinden bakın bir tane de böyle çivi çıktı.
Evet, resimleri de böyle siyah beyaz bir şekilde çıkartmak istedim. Zaten albümü hazırlayınca, yani bu çerçeveyi hazırlayınca hepsini daha net bir şekilde görürsünüz. İnternetten böyle yazı aldım işte nişanla alakalı. Bu arada nişan davetiyesini kendim hazırlayacağım internet, yani bir program üzerinden ama nasıl diyeyim, onu bastırmayacağız. Yani sadece gelecek kişileri arayacağız. Onlara hani adres görünsün, tarih görünsün diye onlara internet üzerinden yollayacağız. Onu da kendim yapacağım, daha doğrusu tasarlayacağım, öyle diyebilirim. Bir de ben şeye çok özeniyordum. Böyle birkaç fotoğraf koyarım belki. Maytaplarla fotoğraflar çekiliyorlar ama uzun maytaplardan. O maytaplardan aldık. Böyle boyutları ne kadar? 45 santim mi? Yok. 30 santimliklerden aldık galiba biz. Onları da yine biraz süsleyeceğim. Ben böyle düz maytap olsun istemiyorum. Onlarla böyle bir fotoğraf hayalim var ama ne kadar gerçekleşir bilmiyorum. Çünkü mekana hem video çekmesi için hem de fotoğraf çekmesi için birini tuttuk. Yani öyle sadece hani bizim kameralarla olsun istemedim. Yani özellikle bir fotoğrafçı olacak, bir de video çeken birisi olacak. Ama hani özel böyle şey değil. İşte albüm tarzında bir şey olmayacak. Sadece o gece fotoğrafları çekecek, işte videoları falan çekecek. Şimdi aslında biraz da garantiye almak istedim. Çünkü istemede böyle her şey fotoğraf olayıdır diyeyim, işte video olayı falan çok içime sinmedi. Tabii ki hani çekmişler, işte kuzenim falan çekmiş sağ olsun ama yine de sonuçta hani video çekemez o kız koca gece. En azından o işi yapan birisi olsun ki herkes eğlencesine baksın. Öyle düşünüyorum. O yüzden öyle fotoğraf ve videocu da tuttuk. Geceden görüntüler olacak. Zaten Instagram'dan takip ederseniz bütün hazırlıkları oradan da storylerle paylaşıyor olacağım. Linkini buraya bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Kuaför işini falan hallettik. Yani kısacası aslında her şeyimiz hazır. İşte gelecek ürünler var, gelecek şeyler var. Alacağımız birkaç bir şey daha var. Ayakkabı işinde <laughs> hala çok kararsızım. Çünkü benim elbisem şu an belli. Yeni almayı düşünmüyorum açıkçası. Ya o eski ayakkabı, eski derken yani zaten sayılıdır benim onları giymem. Ya onu giyerim ya da bilmiyorum. Yani bakmak çok istemiyorum. Zaten çarşıda çok pahalı. İnternette bakıyorum. Eğer böyle bulursam yeni bir şey alırım. Yoksa onları giyeceğim. O ayakkabıları giyeceğim. Onun haricinde aslında her şeyimiz tamam diye düşünüyorum.
Bunlar. <laughs> Baksana anne şunlara. Bunlar çok topuklu. Giydiğim ayakkabılar buradan da şu ayakkabı ama bayağı rahat. Çok güzeldi.
Saçımı da büyük ihtimalle salık yaparım. Hani topuz çok istemiyorum. Böyle biraz daha salaş olmasını istediğim için. Öyle bir kısacası Temmuz ayında nişanımız var. Hazırlıkları da her aşamayı da sizlerle paylaşıyor olacağım. Ve hazırlıklarımız aslında bu şekildeydi. Yani dışarıda çekebildiğim görüntüler bu şekildeydi. Çünkü korona olduğu için, yani sürekli hani bir yerlere değdiğimizde ben sürekli ellerimi dezenfekte falan ettiğim için Kamerayı elime almak istemedim. Çünkü hani sürekli kameraya dokunursam sanki böyle bir pislenecekmiş gibi geldi, bilmiyorum. O yüzden kamerayı bazen çarşıya bile taşımadım. Telefonuma da çok fazla dokunmak istemedim. O yüzden görüntüler birazcık alışveriş kısmında kısıtlı oldu diyebilirim. Ama hazırlık aşamalarının her detayını elimden geldiğince sizlerle paylaşacağım. O zaman gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.